İyi günler Gizem Hanım.
Merhabalar hocam.
Ben diş hekimi Reşat Kılboz. Kimlik doğrulaması için kimliğinizi bir gösterebilir misiniz? Ön yüzünü görelim. Bir saniye. Kontrol ediyorum. Evet, arka yüzünü de görelim. Teşekkür ederim. Şikayetiniz nedir?
Hocam diş fırçalama falan yapıldığında diş etimde aşırı bir kanama oluyor.
Ha, bir saniyenizi rica edeyim. Kontrollerimde daha önce hastanemize geldiğinizi görüyorum. Bir röntgeniniz var. Bu röntgeni bir kontrol ediyorum. Evet. Evet. Diş eti kanamalarınız sık oluyor mu?
Evet hocam, oluyor.
Peki, bu diş eti kanaması ile ilgili sizi periodontoloji kliniğine sevkinizi yapıyorum. 182'yi arayarak yeşil listede olduğunuzu söylerseniz randevu alabilirsiniz. Geçmiş olsun. Yardımcı olmamızı istediğiniz başka bir konu var mı?
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Geçmiş olsun Gizem Hanım. İyi günler diliyorum.
İyi günler.